Hadi go.
Karşılaşma bulundu.
Maşallah. Elolar düştü galiba.
Yok ya şey.
Ben uyumadım arkadaşlar.
Ara, bekliyorlar zaten aratmak için.
Baran Aktaş ikinci renk olsun. Laskopat. on altı aydır eyvallah cansın.
Alacağım mı Jet abi yine?
Yo yo al.
Benim Reyna oynayasım vardı bir tık da. Reyna açmadıysan. Reyna oynamak isteyen yoksa Reyna alacağım.
Reyna açmadım mı?
Ben jet alayım mı?
Al.
Al.
Jet'i buffladılar değil mi?
Evet.
Bayağı.
Ya Cypher'a karşı buffladılar aslında. Ya bir de C S'nin süresi çoğaldı.
Dumanı da bu arada evet. Çok uzun sürüyor bu arada yani.
Smoke'ları da yani bayağı iyi olmuş aslında ya.
Ve bir de büyü bir de büyümüş gibi geldi niyeyse.
Ascent ha?
Smoke'ları bana. Belki psikolojik ama.
Seri V C.
Okey.
Onlar yaka top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Ben bu arada yeni karakterin support gelmesini bekliyorum da.
Yeni map. Güzel. Yeni harita çok kötü. Ben beğendim ya.
Rahat olun. Dahiymişim. Öyle diyorlar. Vallahi ben demiyorum.
Defense, defense.
Ben mid oynayayım Reyna ile bence. Biri A geçsin.
Ben B'deyim.
Gel.
Ee, şurayı smokluyorum.
Burası.
Ay. Şurayı.
Ferit şuraya var mı smoke?
Evet atıyorum.
Geldim.
Duman indi.
B tarafı bir tık kalabalık.
B arkasındalar galiba şu an.
Mid smoke'unu yeniliyorum.
Duman indi.
Yenile abi.
Otur.
Bura var. B var. Koşuyor bana.
beş H P'yim. Pas siktir.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Bir tane daha. Solunda abi. Bir H P ya.
doksan. doksan. on H P.
beş canım var Metin. Gideyim önden ben.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Brimstone'un inadı da inat ha. Bana birini hatırlat.
O zaman bir Baki.
Baki ya. Baki pop. Ben niye buradan geldim?
Ferit Vandal mı çekti?
Aha, Light Armor Vandal. Bir gene smokluyorum sağını.
Duman indi. Kafadan.
Bravo.
Tam daha var.
Geldim Metin.
Bir tane daha var.
Bravo.
Kişi vardı ya.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha var. Da yetmiş sekiz.
Kafam çarptı.
Alsana silahımı.
Ama ben...
Oy!
İyiydi.
Mermi değiştirişe bak.
Kullan istiyorsan.
Çok iyi. Vallahi iyi olur. Atayım sana.
Olur.
Ekipman lazım. Sağ ol.
Efsane ya. Sıksana bir Şükrü. Sesi çok hoşuma gidiyor ya.
Oha şey.
Lazer. Aynen.
Lazer aynen.
Sıksana, bana geliyor mu acaba?
Yok, o sana ses gelmiyor.
Yok, aynen.
Sana normal geliyor.
Aynen.
Şuradan pe... Acaba şöyle bir boost olur mu ya? Dur bakayım.
Metin çıkmadık mı flash'ından?
Duman indi.
Bura geldi. Ay jet sandım kendime, E'ye basıyorum. Ya, yüz on yedi Şükrü. Geldi B B B B var. iki üç.
Ben low olanı değil full olanı vurdum.
Alayını sikersin lan yine. Buraya. Nice, Kur'an'ı vurdum.
İki tane şey var, kolonda var.
Geçemiyorum, yanıcı var smoke'un içinde.
Bir düşman
Oğlum çok O P.
Abi Vandal da güzel.
Sana bir şey diyeyim mi? Reyna first pick abi. First pick, direkt first pick abi.
<laughs>
Yani her takımda olması gerekiyor yani. Çok O P oğlum o hareketi. Invis oluyorsun değil mi sen o hareketi yaptıktan sonra?
Evet, evet.
Pozisyon değiştiriyorsun.
Aynen.
Saçmalık.
Hı. Ulti, ulti açık olması lazım tabii ama. Bir de ultiyle yani şey şöyle düşün, Brimstone'un C'sinin neredeyse bir, bir buçuk katı falan daha hızlı sıkıyor. Brimstone C'sinden bayağı hızlı.
Galiba sen bir de ulti bastığında şey ayak sesi de vermiyorsun ha. Görünmez
Onu, onu bilmiyorum.
Ne var?
Ama şey var, otomatik heal alıyorsun.
Yani Q pasif oluyor işte.
Bura boş, bura boş. A'dalar. Hepsi A.
Ne güzel konuşuyor lan şey.
Reyna mı?
Aha.
Bir düşman kaldı.
Evet. O da A'da.
Abi çok güzel sesi ya.
Değil mi?
Fıçık fıçık diye sıkıyor değil mi?
Vurdukça vurasın geliyor amına koyayım.
Oy.
Ay.
Güzel. Bayıldım.
Ne güzel bayılttı lan herif.
Doğru yoldayım.
dokuz K var bende.
Şaşmayın.
Evet.
Efendim canım? Ha, okey. Ben de altı buçuk yani.
Abi ya resmen irgazm ya.
Canım çekti, ben de yükselteceğim maç sonrası ya.
Oğlum çok iyi. Var ya, bir yükselt full oynayacaksın zaten.
Sağ mı açılacağım buradan ultiyle.
O ilk level değil mi zaten?
Arkandan
Ses. İlk level'da sesi veriyor direkt.
Duman indi.
Geldi bura.
Dibine.
Adam direkt kör attı.
Ya saçmalık.
Şükrü beni de kaldırsana.
Gel.
Kaldır.
İki tane daha var. Bir tane daha var.
Eğlendik. Ölme vakti.
Amına koyayım. Sikeyim otuz dokuz vurdum Şükrü.
Kapıyı kapatacak adam şimdi.
Ah!
Nice, öldü. otuz dokuz vurdum. Başka yoktu orada.
İkisi daha abi.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Düşman görüldü. Gözlerini kapatalım.
Gözlerimi kapadım. Çektim seni. Amına koyayım. Hero'ya bak ya.
Anlamamışlar bu.
Yani beş kişiye flash pick falan yapıyorsun bununla. Neredeyse.
Bizi yani sen mide orba attığında beş kişi mide çıkmamızı engelleyen şey ne?
Çok kısa sürüyor.
Kaç saniye? iki mi?
iki, iki buçuk maksimum.
Yine de çok O P. Mid fightlarında falan aşırı O P.
Yine acemileri yollamışlar.
Ya zaten çıktığın gibi direkt hani göremiyorsun adamı.
Bomba.
Spike öldü.
Bir tane daha var orada.
Bir düşman kaldı.
Ay, adam çıkıp beni vurdu ya sana sıkmaktansa.
Bu da sonuncusuydu.
Ben kördüm zaten ya. Oy.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Bu, bu skin? Yok, Ferit'inki daha iyi ya.
Ferit abi sen şu an hangi şey level'ını kullanıyorsun Vandal'ın?
Son level.
Diğerleri nasıl? Baktın mı?
Diğerleri dediğin?
Kaplama.
İkinci ve üçüncü level'ı falan var kaplama olarak.
Bug'lı bir duvar arıyorum.
ya Şey, yeşil en iyisi galiba ya. Yeşil sarı olan. Boktan. Neyi yapıyor? Ne arıyorsun Şükrü? Bug mı arıyorsun?
Bug'lı duvar arıyorum da bu bug'lı duvar...
Ananı satayım Şükrü. Yaktım.
Araba çalıyorlar dışarıda galiba.
Hepsi B tarafı bitti sanırım.
yüz otuz yedi vurdum birine. Phoenix'e yüz otuz yedi vurdum. Evet.
Bir düşman kaldı.
Abi çok kırık karakter.
O kesin burada ya. Kesin.
Aa, gördün mü beni?
Nerede?
Evet. Abi çok kırık.
Ne yaptın lan?
Lan bu sessiz olan.
Bak bir, birini vurdum, görünmez oldum. Sola geçtim. Birini vurdum, bir daha görünmez olup kaçtım.
Bir de yapan üç kişi şeye bakıyordu, cNed'e bakıyordu.
Ben birinize atayım. Para.
Ha bir de aldığın gibi insta görünmez oluyorsun ya.
Ben adam
ee, şey de yok.
Skill basmana gerek yok değil mi o anda senin?
Yok yok. Heal bas yok. Skill basmaya gerek var, heal'da gerek yok.
E şey E'ye basıyorsun değil mi?
Aynen, E'ye basıyorum sadece.
Savaş.
Bayağı kırık bu arada ya.
Bir de ultisi altı orp abi.
Çekilin yolumdan.
Evet evet o daha kötü. Bunların hepsi A mı? Bomba düştü galiba.
Evet.
Galiba B tarafı.
İki tane daha var abi. Çiftle gelmişler.
B arkası boştu Ferit.
Harbi mi?
İki tane Helal.
Bir düşman kaldı.
Çıktım baktım oraya.
Ee, Sage görmedim galiba. Oradaydı o da ama. Abi çok güçlü karakter bu arada ya.
Yok
Gerçekten kırık yapmışlar ya.
Bu Dayağa doyamadı galiba.
Round sekiz adam göremedim.
Yine
Abi
Bir daha aynen bir, bir... Oy Bu da güzelmiş bu arada.
Sık.
Uydum ding.
Aynen.
Çok iyi bu arada. Kullanacak mı? Atayım mı?
Yo yerde dursun ya.
Kim mi istiyorsun Sami?
Yeri.
Ha.
Ha, sniper Yeri dursun.
Para var zaten.
Sen
Şeyde bu arada mermi değiştirmesi de çok hoş.
Aynen aynen.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Tek mi attın ona Sami?
Evet.
Oy! T S'ydi o.
Tamam.
Bir daha çıksana.
İki tane daha var abi. Bir eksi yetmiş sekiz, bir eksi kırk.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırdı vurduğunda.
Gerçekten T-Base'de mi bekliyorsun ya? Sonunda bir adam görecektim, o da arkamdan çıktı.
Baitledim.
Yürü git.
Bir düşman kaldı.
O biraz yerini belli ediyor ya.
Ferit senin otuz yedi bin falan Valorant point geldi değil mi?
Dünyalarını karartalım.
kırk dört bin geldi bana.
kırk dört bin. Kaç para ediyor totalde o?
Aa, hiçbir fikrim yok ya. Kaç para ediyor? Ama yüzde yirmi ekstra olarak. Aynen. yüzde yirmi ekstra olarak geldi.
elli T L yapıyordu galiba.
on bin beş yüz ya da on bir bin beş yüzü beş yüz elli lira.
Aynen oradan hesapla.
iki kalsı var gibi ya Ferit.
on bir bin beş yüz ise
iki kalsı var ya.
Aynen öyle bir şey.
İyi paraymış.
Ya eee, Brimstone al mısın ya? Al amına koydum.
Ne var?
Bir düşman kaldı.
Ay lan.
Bak yine statü oldu oyuna ya.
Ne oluyor lan?
Bu silaha bayılıyorum ya.
Bu karakterin acilen nerflemeleri lazım.
Bir takdiri hak ettik.
Ferit abi bir atsana ya şey.
Ne atayım?
Skinli Vandal.
Dur.
Ama adam ultiyi basıp gerçekten şuralarda gezebiliyor ya rahat rahat.
Fıçınk fıçınk. <laughs> Bir de görünmez adamın yanına gittim. Onu da vuracaktım da. Şey oldu, tek attı dönüp.
Sen görünmez olduğunda adamın ayak sesini duyduğuna eminiz değil mi?
Yani bilmiyorum, onu Sami dedi de.
Ayak sesini duymuyor galiba. Ya çünkü şeyde Heaven'da sen duymadın adamı.
Onu test etmek lazım.
Böyle inersin.
E,
Bir düşman kaldı.
Sağında o da. Ay ölüşe bak.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ferit şu Vandal'dan bana da atar mısın?
Amına koyayım.
Yarıladık.
<laughs>
Tasarrufa gerek yok.
Ah.
Ee,
Bu şu an senin kullandığın kaçıncı level abi?
Ee, ikinci kaplama galiba.
ay.
Hı.
Sarı olan
O baltayı
Güzelmiş. Bu da,
son kaplama.
bu da güzelmiş bu arada ya.
Ha, not bad.
baltayı upgradeleyince ne oluyor?
Abi bir ışık çıkıyor ya ucundan. Işıklı oluyor.
Fırlatamıyor mu abi o baltayı?
Yok abi.
Of!
Ananı avradım.
Ay çok iyi vurdu sağda.
Ateş ederek çıktı.
Ay yetmiş sekiz.
Ay bir tane daha varmış.
Düşman görüldü.
Hadi Şükrü. Your time to shine lan.
Bir tane sağ arka.
Abi
Ultim var abi.
Bir revive'ın yok mu? Bir revive'ın yok mu?
yok kaldırmayacağım. Ben kill lazım bana. Yeter artık.
<laughs>
Koşup koşup vuruyorsun.
yetmiş sekiz vurdum öndekine.
Orada orada Şiko.
otuz dokuzda ben vurdum onu.
O değil yetmiş sekiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ona değil Jet.
Helal.
yüz on yedi. yüz on yedi.
Metin ikisine de bir iki hit atıyorsun, el sende.
Bak yüz on yedi diyorum Metin. Ölme.
Gerçi Reyna heal'lamış olabilir.
Neredeydi?
Solundaydı en son.
Spike yerleştirildi.
Bekliyor değil mi orada şimdi?
Satmadık abi. Metin'e güvenin.
Ah be. Çevir.
Ulan Metin, hayatımda ilk defa birine güvenmiştim ben.
<laughs> Özür dilerim.
<laughs>
İlk defa sa- sattım ya.
Taraf değiştiriliyor.
Senin yüzün. Sen alsaydın onu satmadım diyecek.
Vallahi benim yüzümden abi.
on üç sıfırdı abi. on üç sıfırdı ya. Yazıklar olsun Şükrü.
Pardon ya.
Özelimi kapadım.
Nasıl affettirebilirim kendimi?
Önden git. Info ver.
Tamam. Tamam. Gel.
Bitrate altı binde kalmış. İlginç bir drop oluyordu, o yüzden altı bine aldım ben de. Çok dert değil ya. Yok lan.
Tamam.
Karşımızı smokelayacağım ben.
Duman indi.
Birden fazla
Karşıda vardı.
Üç tane headshot falan yedi herhalde amına koyayım. O da headshot'la. Aynen orada cNed.
Aa çaldım.
Aa. Window'da.
Window'da yet.
Bir düşman kaldı.
Nerede bu?
Belli değil.
Arkamda.
Ya. Dur dur bıçak atacağım. Elleme vurma. Balta saplayacağım.
Okey.
Oyalayalım ya görsün bizi. Ta öldüm amına koyayım.
Dur. Vurma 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 vurma.
Orada duvar var zaten.
Geliyor.
Tamam dur.
Ferit geliyor.
Gördü beni.
Ne oldu?
Gördü C S atar.
Adam üç yüz altmış döne döne gidiyor ya.
Aynen ya.
Son sayı.
Zaferi bizden ayıran
İki tane S koymuş Sami.
Sana mı o?
Aynen.
Oğlum iyi attı sana. Peki bir Guardian'ımız yok.
Aldım valla.
Senin cross'u nasıl yapabilirim? Göstereyim abi. Şu Dış çizgiler.
Saldırın.
Bura önemli.
Ulan şu Sage iki kill aldı, onu da aynı round'da aldı ha.
Bendensin.
Saçmaladım biraz ama. Arkam geldi, B geldi.
Arkadan vuruyor.
Aa işte.
Spike
Lan arkamda sıkıyor. Arkalı önlü. doksan dört vurdum.
Şükrü sende.
Bir düşman kaldı.
Sağında.
Şükrü helal be.
Ama oyun bitmeden
Bitti. Sıradaki.